Burada kazandıklarımla işte e, okuluma biraz da olsa e, ihtiyaçlarımı gidermek için çalışıyorum. Babam çiftçi olduğu için az da olsa hani masraftan dolayı e, yardımcı oluyorum. Beş kardeşiz. Mesela özellikle doğudaki kızlara söylüyorum. Çalışın, kendinizi kurtarın o ortamdan. Yani çoğu, çoğu arkadaşım şu an okulu bırakmış. on sekizinden sonra direktmen evleniyorlar. Bunu istemiyoruz hiçbirimiz. Babam çok hani erkekler her türlü kendi ayaklarının üstünde durur diyor, okuyun diyor. Kızlar her türlü hani evlendikten sonra kocasının eline bakmasını istiyor. Siz yapın, siz edin şeyinde. Babam bizim arkamızda çok büyük destekçimiz. Ee, okumamız için de hani doğudan kalkıp da beni ta batıya Aydın'a gönderdi bunun için. Ee, elimden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Öyle.
Şimdi bu kardeşlerimiz zaten her yıl geliyorlar aşağı yukarı, biz bunlarla aile gibi olduk. Ee, kaymakamlığın belirlemiş olduğu bir fiyat listesi var. Fakat biz bu fiyat listesine bağlı kalmıyoruz. Muhakkak bunlara ekstra e, aile bütçelerine katkı olacak şekilde bir şeyler veriyoruz.
Okul okumak çok zor oluyor. Bunun defteridir, kitabıdır, yemek parasıdır, okul harçlığıdır yetmiyor. Bazen e, arada böyle işlerle çalışmak lazım ki okumaya destek olması için. Tabii ailemin katkısı da oluyor. Ailemin bana büyük bir desteği var. Annemin babamın desteğiyle ben bu e, dereceye kadar geldim. Annemin babamın desteği sayesinde e, hiç, hiçbir zorluğu, her zorluğu aşabiliyorum.